Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuz, ben şimdi Sigma Brawl'da oynuyordum. Şurada bir tane kutu var. Açayım. Zaten içinden elmas vermeyecek dedim. Sonra bir baktım. İçinden 7 elmas verdi. Sonra canım sıkıldı. Daha burada da kutu varmış. Bunu da açayım. 10 elmas verdi ve 55 elmasımız oldu. Biz de 55 elmassa buradaki mega kutuyu açacağız. Ama açmadan önce burada kutularımızı bitirdik ve onları açacağız. Hadi bakalım, 2. Bundan bir şey vermedi. Son 2. Vermedi. Vermedi. Hiçbir şey. Ya neyse çıkayım. Çık çık çık. Bunu deneyeyim. Bunu 3 yazdı. Hiçbir şey vermedi ya. Ama burada bizim neyimiz var? Mega kutumuz. Güzel bir teklif var benim de yok. Mega kutumuzu açtık. Hadi bastım. Ya nasıl karakter vermiyorum ya? Belki var. Ya boşuna. Çünkü bana orada yok. Çünkü bana orada bayağı elmas vermişti. O yüzden şansım yok. Ya gördünüz mü ya? Keşke açmasaydım. Çok kötü teklif çıktı. Derseydim buradaki teklifi alsaydım. Buradaki artık öyle gördüğüm teklifle almayacağım kardeşim. 12 karakter var. Ya bugünkü videomuz da bu kadardı ya. Ya yeter ya. Bay bay.